Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber TV izleyicileri, saygıdeğer doğa sever, doğa ve insan programı izleyicileri, takipçileri, yeni bir programla daha birlikteyiz. Yine Kahramanmaraş'tayız, Göksun'dayız. Şubat ayının son günündeyiz, son günlerindeyiz. Şu anda dağ başındayız. Burada kahvaltı yapacağız. Farklı bir şey yapalım dedik. Yumurta haşladık, yumurta kaynattık. Yumurtalarımızı da karın içine gömdük. Orada biraz daha katılaşsın, donsun diye böyle farklı bir uygulama yaptık. Şimdi birazdan o kara gömdüğümüz yumurtaları çıkarıp yiyeceğiz. Hadi hep birlikte bakalım. Evet, buraya gömmüştük yumurtalarımızı. Şimdi çıkaralım. Görebiliyor musun? Şöyle yakından istersen bir şöyle. Şu bir, karlı yumurtalarımız. Şu iki, şu üç, şu. Gördüğünüz gibi karlı yumurtalarımız burada. Şöyle tokuşturalım. Evet. Bunu kırdık. Bakalım. Buz gibi olmuş mu? Katılaşmış mı? Yumurtalarımız, kaynamış yumurtalarımız, haşlanmış yumurtalarımız. Güzel soyuluyor. Böyle karda yumurta haşlama yapıyoruz efendim. Tadına da bakalım. Gördüğünüz gibi böyle karda yumurta haşladık. Maceramıza, serüvenimize devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, yürüyüşümüze başladık. Göksun'dayız. Kahramanmaraş Göksun'dayız. Yine karlı bir gündeyiz. Bu sefer bayağı bir kar var burada. Oktay abiyle birlikte yürüyoruz. Oktay abi, nasıl buldun burayı?
Abi harika. Çok güzel.
Yani kar da çok güzel yağmış.
Evet.
Yaklaşık bir 40 santim var değil mi? 40-50 santim var.
Var. Az önce odun bulmak için eşlik.
Evet.
Kürekle 40-50 santim var şu anda.
Evet. Çok güzel.
Tabii yer yer 40-50 santim.
Güneş.
Bazı yerlerde toprak var, bazı yerlerde de 1 metrelik kar var yani.
Evet. Evet. Güneş de çıktı.
Çok güzel bir yürüyüş.
Çok güzel bir yürüyüş. Harika bir hava. Tertemiz.
Her taraf bembeyaz.
Her taraf bembeyaz. Deniz gibi.
Evet.
Beyaz deniz gibi.
Ama gözlüksüz bayağı gözümüz rahatsız oldu değil mi?
Evet.
Ben şahsen gözlüksüz gözüm bayağı bir şey oldu.
Evet. Evet.
Sonra gözlük takınca bayağı fark etti.
Epey güzel fark etti.
Kurt izleri bunlar. Yakup hocam, kurt izi mi onlar? Bugün mü? Bugün buradan kurt geçmiş he? Evet, belli. Tel örgüden içeri girmiş şuradan sanki.
Sonuçta kendilerinin mekanı. Biz onlara misafiriz değil mi?
Evet, hayvanların vatanındayız, topraklarındayız.
Evet. Aynen.
Onların misafiriyiz. Burada gezintimizi yapıp onlara bir zarar vermeden tekrar doğamıza döneceğiz.
Öyle.
Biz de kendi mekanımıza, vatanımıza döneceğiz.
Aynen.
Onları rahatsız etmeden. Şöyle manzarayı size bir göstereyim.
Değerli izleyicilerimiz, karlı zeminde yürüyüşümüz devam ediyor. Huğtaş köyüne doğru dağdan, ormanların içinden köye ineceğiz. Orada köylülerle tanışabilsek tanışacağız. Kızak varmış burada, kar kızağı. Değerli muhtarımız kar kızağını bize verirse inşallah karda kaymaya çalışacağız kızakla.
Barış dedi, benim arazinin yanında hanım onun da çiftliği var ya, o da çok güzel koyun kapıya.
Değerli izleyicilerimiz, Huğtaş köyüne geldik. Dağdan, tepeden. Bizi hemen köpekler karşıladı. Tabii yabancı olduğumuz için haliyle böyle tepki verecekler. Sahiplerini uyarıyorlar köye, sürülerin yanına yabancılar geldi diye. Çünkü biliyorsunuz, özellikle çoban köpekleri görüyorsunuz. Buradaki sürüleri korumakla görevliler ve görevlerini de çok güzel yapıyorlar gördüğünüz gibi. İki tane köpek var. Şimdi köye dağdan giriş yaptık. Köylüler de tabii haliyle tanımadıkları için yabancı gözüyle görecekler bizi. Ama rehberimiz Yakup Hoca köylü ve köylüleri mutlaka tanıyor. İnşallah güzel dakikalar geçiririz birazdan hep birlikte. Ben yürüyeyim mi? İyi.
Çok bakma, belki köpek
Sen gelme şimdi.
Çarpar mı? İyi.
Bereket olsun. Kimin bu?
Hoş geldiniz. İyiyim, teşekkür. Ne bu böyle?
Geziyor.
Öyle mi?
Kimin valla?
Benim.
Sen kimsin? Soyadın ne?
<laughs> Neresi soyadım? Ha, siz çekiminize bak.
Halkı
Değerli izleyicilerimiz, dağda çay içerken çayımın içine bir tane çekirge düşmüş görüyorsunuz. O çekirgeyi çıkarmam lazım. Hem hayvanı kurtarayım. Görüntülerine kadar yansıyor. Evet, elimin üzerine Ahmet görüyorsun. Şöyle çek. Evet, bu arkadaş çayımın içine düştü. Çıkarttık kendisini. Onunla birlikte o bana bakıyor, ben de ona bakıyorum. Senin kurtulman için. Evet, biraz ısınsın. Küçük bir çekirge. Bu tür hayvanlar doğada zaten temizdir. Kimyasallardan uzak, temiz havada, oksijen içinde, her taraf doğa, toprak, ağaç. Çayımın içine düştü. Yani bunda huylanacak bir şey yoktur. Bu tür hayvanlar doğada pis değildir. Genelde hayvanlar temizdir. Zaten küçük bir çekirge görüyorsunuz, parmak kadar, parmak ucu kadar, tırnak kadar daha doğrusu. Çayımın içerisine düştü. Çayımdan çıkarttım. Tekrar çayımı içiyorum.
Güzel. Çayın aroması biraz değişmiş. Şu çekirge biraz ısınsın güneşte. Ondan sonra bırakalım gitsin. Bir saniye.
Arkadaşlar geliyoruz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Duramıyor ki.
Ayşe çekil oradan. İz yaptınız ama.
Değerli izleyicilerimiz, bu karşıda görmekte olduğunuz tepenin oraya gideceğiz. Şöyle göstereyim, şöyle elimde. Şuraya. Oraya gideceğiz. Oradan arkasında yayla var. Bir çeşme varmış orada. Şansımıza, kısmetimize bakacağız. Akıyorsa akıyordur, akmıyorsa da yine orayı bir görmüş olacağız. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Yaklaşık bir 2 saat sürer oraya gitmemiz. 1,5 saat sürer. Karsız bölgeyi tercih ettik. Bu taraflara gitseydik eğer görüyorsunuz. Kuzey tarafları hep kar dolu. Yürüyüşümüzü zorlaştıracak. Gidiş gelişimiz bayağı zor olacak. Uzak mesafe olduğu için kuru yeri tercih ettik. Güney tarafını tercih ettik.
Hayır, önden çek.
Çok vurma.
Hı.
Kar yoğunluğu var burada arkadaşlar.
Oo. Hoca nasıl?
Evet.
İhtiyarlar gibi sopayla.
Gittik tenis kulüpte çalıştık. Niye ayrıldınız oradan? Siz oradan ayrılan beyle boşta kalmaz. Lan iş bulamadık ha. Para da kalmadı o kadar para abi savurduk ya. Ya biz bir para yiyik, bir para yiyik, bir para yiyik. Aman yarabbim tövbe. 18 yaşında geçtik. Tamam. Adam bizi arkaya çekti. Bizler yazıya götürdü ki güzel yıllık İzmir benim diyen adamlar oldu. Lan biz de salona gittik ya. Biz de oğlum muazzam insan oldu. Kardeşi işledi. Hemen kardeşine yine bu gençlere bir ev tutuyorsunuz. Kapıcı dairesi dedi. Hemen bu adam dedi, itfaiyeci ustası yapıyorsunuz. Bir sene bu işi öğrenin dedi. Sizi dedi Bodrum'da.
Değerli izleyicilerimiz, maceramız, yürüyüşümüz devam ediyor. Göksunda'yız. Arka tarafında görünen burada bir yol bulduk. Bu yoldan gideceğiz. Bu yol bizi sanırım gideceğimiz yere götürecek. Arkada bir yayla var. O yaylada da bir çeşme var. Akıyorsa oraya gideceğiz. Kendimiz oraya hedef aldık. Şu manzarayı da göstereyim size. Karlı dağları. Geldiğimiz tarafı. Geldiğimiz yer şu hizada. Ormanların dibinde, açık alanda kamp alanımız vardı. Geceyi orada geçirdik.
Pınar'a gideceğiz. Pınar'a ulaşacağız ekip arkadaşlarımızla birlikte. Biraz geride kaldılar, 100 metre. Onları bekliyorum. Onlardan sonra gelince inşallah Çeşmeye, Pınar'a doğru yürüyeceğiz. Oraya kadar ulaşacağız. Hedefimiz orası. Bir hayli zorlu oldu. Ayaklarımız ıslandı. Su geçirmez botlarımız su geçirdi. Çünkü çok karda kaldık ve aralardan da bayağı kar girdi. Bir yerden sonra artık usanıyorsunuz, bakmıyorsunuz. Artık ne olacaksa olsun diyorsunuz. Tabii kamp alanımıza döndüğümüzde bir güzel dinlenip üzerimizi değişmemiz lazım. Yedek kıyafetlerimizi, kuru elbiselerimizi giymemiz lazım. Birazdan tekrar buluşmak üzere. Değerli izleyicilerimiz, Çeşmeye geldik. Sanırım geldik. Tarif edilenlere göre tepenin arkasında düzlük bir yerde, yayla gibi bir yerde çeşme var dediler. Taştan örme. Ekip arkadaşlarımız arkada görüyorsunuz. Anıt ağaçlar var orada. Kocaman ağaçlar, eski ağaçlar. Oradalar. Şöyle etrafı size bir göstereyim. Zirvedeyiz şu anda. Buranın zirvesi. Etraf dümdüz. Çeşme de orada. Şimdi bir 50 metre var ama sopamı da kaldıramıyorum. Ucu kar olmuş. İnan gözüme geliyor gitmek çünkü en önde ben gidiyorum ve dizime kadar karlara kömülüyorum. Bir hayli yürüdük, susadık, yorulduk, terledik, ıslandık. Bittik. 50 metreyi daha yürümeye çalışacağız. Sanırım su da akmıyordur. O zaman daha da kötü olacak. Değerli izleyicilerimiz, çeşmeye ulaştık. İşte burada. Taşla yapılmış. Ama bir hayli biz yorulduk, bittik. Şöyle gelip şuradan akıyor. Yayla yolu. Bu yol Haziran ayına kadar kapalıymış. Karlar halen burada oluyormuş Haziran ayına kadar. Haziran'dan sonra açılıyor. O zaman yaylacılar geliyor buraya. Ama biz Şubat ayında Mart'a geçiş yaparken dahi geldik. Evet. Kısmetimize ince bir su akıyor. Çok güzel. En azından bu mevsimde suyun aktığını da gördük ya. Gam yemeyiz. Mehmet Dursun hayratıymış. Şimdi burada biraz mola vereceğiz. Duracak yerde yok ama mecbur burada biraz dinleneceğiz.
Atayım fotoğrafını. He?
Nereye?
Bak böyle.
Yok ha. Yok ha yok ha.
Burası buz.
Ayıp olur ya.
Yanlar bayağı sert. Evet, buz tabakasını görüyorsunuz. Burada bir böcek mi yengeç mi var, buza tutmuş olmuş.
Balık var.
Yok. Çam ağacı parçası olmuş. Video kayıtta Ramazan abi. Şuradan ufak güzel bir geri çek. Ondan sonra çekeceğim. Suya bir bakalım. Bu buzlu karlı havada bakın suyun derecesi nasıl? Normal. Buz gibi değil. Ilık diyebileceğimiz şekilde akıyor şu anda. Bak bak.
Evet.
Buyurun arkadaşlar, siz de gelin.
Ben biri yanıma alsana.
Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber TV izleyicileri, bu hafta da bir programın daha sonuna geldik inşallah. Haftaya bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.